Arkadaşlar merhaba. Selam. Ee, bugün yeni bir Minecraft serisine başlıyoruz. Hem de arkadaşlar o başladığım seri şu an iptal arkadaşlar. Çünkü e, ben bir baktım e, yani ne bileyim oynayamıyorum, çekemiyorum. Hem bulunduğum konum da çok kötü. Kayık da yapılmıyor. Ben de şey yaptım, hemen çıktım o seriden. Hem bana bir sürü mesajlar geldi. Atsana lan Minecraft, niye atmıyorsun? Seri vardı, ne oluyor? Lan yeter dedim. Ananı satayım. Ah. Başlar başlamaz da düşmezsin aga. Neyse ama okey. Bonus sandığımızı alalım hemen. Ben biraz uyanık olduğumdan dolayı hemen bonus sandığı da aldım. Bonus sandıkta ooo. Bir dakika oğlum, bunu ha, toplu bir şekilde topladım. Odun. Ya şunu şöyle alsam bence kimseye zarar dokunmaz. Şuradan kazmamı alayım. Somon. Güzel. Başlangıca göre bence çok güzel bir başlangıç yaptım diyebilirim. Hemen şuradan biraz ama ağaç kazacağım hemen. Bu arada çok güzel bir yağmur ormanında başlattı oyun. Zaten hemen bunlarla birlikte crafting table falan yaparım. Çubuk falan yaparım. Yeni balta falan da yaparım. Ee, yalnız oyun çok güzel bir yerde başlattığı için bonus sandığı da aldım. Çok iyi. Etkinleştirdim. Şöyle ağaçları hızlıca kıralım. Güzel. Sana şöyle bir tane yemek ve e, sen, seninle birlikte şey yapacağım. Panda! Ben seni evcilleştiremiyor muyum? Panda bana saldırma sakın. Aa, püsük. Bir dakika, bambuyla şey yer değiştirelim. Pandayı evcilleştireceğim. Ay özür dilerim, özür dilerim. Benden nefret etme. Tamam, problem. Oo, karpuz buldum. Hem de bir sürü. Karpuzları hepsini de alacağım. Çok güzel bir yağmur ormanında başladığım için. Bana mı saldırıyorsun? Pezevenk. Sen kimsin de bana vuruyorsun lan? İçinden geçerim ha senin panda. Panda mısın nesin ulan?
Gel. Gel. Adam ol. Arkadaşlar hayvanları severim ama gelip vurdu eşek. Ben de onu öldürdüm. Abi bura nasıl cennete benziyor nasıl satayım bura. Çok iyi. Şu an sardı biliyor musun arkadaşlar oyun. Ee, bir tane crafting yapalım hemen. Beni buradan vuramam. Arama anne. Abi bütün tuşlara basarak bölümü geçmeye çalışıyorum. Benim şu an olayım bu. Bu odunların hepsini ananı satayım. Atarım ki. Umurumda değil. Bana bana gel, kaçma güzel. Bili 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 bak. Zaten bir tane vardı arkadaşlar bende. Evet. Bir tane de kılıç yapsam aslında güzel olur. Evet, bir tane kılıç yapsam güzel olur. O zaman şimdi madene inme zamanı. Evet. Zaten sınırsız yemeğim var. Evet. Karpuzlarla birlikte. Karpuzlar zaten hayvan gibi doyuruyor arkadaşlar. Şimdi bir madene girelim o zaman. Ne yapalım? Mağara mı? Aga be, mağara değil. Bir tane köy bulsam aslında. Aha serçe. Bir tane vurdum. Arkadaşlar hepsini öldüresim geliyor. Tatlılar ama öldüresim geliyor. Ben de böyle bir psikopatım. Abi andezit verme. Şöyle bir yerden girdim. Zaten şu anki amacım benim taş bulup fırın yapıp demir falan bulmak. Abi full andezit mi vereceksin cidden? Andeziti ne yapayım ben anasını satayım. Neyse kazmaya devam edelim biz. Buralarda full andezit. İşte bu demir. Ama arkadaşlar demir taşla kırıldığı için hemen şurada bir tane demir bulduğuma sevinmedim. Elmas verin. Evet. Bana elmas verin. Başka da bir şey istemiyorum aga.
yirmi bir tane yapmışım. Oha. Ben de vur deyince öldürdüm anasını satayım. Ekmeği üzerimizden atalım. Hem şöyle. Hem şundan iki tane yapacağım. Evet. Bir dakika. Bir tane de kılıç yapacağım. Hem de taştan. Yapamadım mı? Yaptım. Güzel. Şunları şöyle atacağım. Kazmak dursun. Evet, demirleri şuradan alalım hemen. Güzel. Evet, ben o crafting'i oradan nasıl alacağım? Aga. Atıyorum lan sizi. Umurumda değilsiniz. Bir dakika, o sen kal. Lan hayır, crafting'i atma. Deli oğlum. Neyse tamam, taş kazmaya devam edeceğim. Çünkü ben bir madenciyim. Arkadaşlar az önce bana sövebilirsiniz yani az önceki durumla ilgili. Size bir şey demem. Arkadaşlar keşke oyunda taş set falan da olsa. Güzel olur aslında. Şimdi dümdüz kazma taktiği uygulayacağım. Kaçıncı katmanda olduğumu kesinlikle bilmiyorum. Tamam, dümdüz kazalım o zaman. Kazarım o zaman artık. Meşalem de var üç tane. Şu an ihtiyacım olan tek şey kömür. Maden. Oha. Işıklandır, ışıklandır. Hayır. Hayır. Burada da iskelet var. Kaçmam lazım. Kaç. Hadi Mitat. Hadi Mitat. Kaç alayım. Ya. Güzel, kömürleri alacağım. İnşallah bunu alabiliyoruz. Evet, alabildim. Sonra gidip savaşacağım. Kılıcım üzerimde değilmiş. Abi ne uğraşacağım ya. Zaten milyon tane şeyim var. Taşım var. Taş zenginiyim ben.
Aga ya, kılıcımı alıp gidip savaşacağım. Kılıcım yanımda değilmiş. Meşaleyle daldım abi heriflere. Merhaba. <laughs> Aa evet, iç savaş. İşte bu adamım. <laughs> İç savaş çıkarttım. Çok iyiydi. on üç tane. İşte bu. Come on man. on iki kaldı ama. Arkadaşlar bu bölüm belki ev yapmayız. Evet. Yatağım da yok. Köy de bulamadım. Şu an açlığım da yok abi. Hiç acıkmıyor karakter. Neyse. Şuradaki odunlarımı geri alacağım. Az önce ne güzel iç savaş çıkarttım. Bana şimdi sövüyorlar. Şeyleri de alacağım. Şunları da alayım. Demir altı tane var ama. Biraz daha demir bulursam çok iyi olacak. Arkadaşlar onları neden aldım biliyor musunuz? Çünkü e, onlarla birlikte büyü yapılabiliyor. Evet. Devam. Devam ediyoruz. Bakır almayacağım ama demir alacağım. Şurayı da ışıklandıralım. Çünkü demirler kıymetli. Yani demir set çekmem lazım zaten benim de. Bir dakika, buradan bitiyor mu ya? Şuradan devam edeceğim o zaman kazmaya. Buradan devam edeyim o zaman kazmaya. Ne yapayım? Arkadaşlar dış ses için özür dilerim bu arada. Editör geldi az önce. Tüm... Abi yanlışlıkla kırdım ama onu... Hı, okey. Şimdi kazabilirim.
Aslında bir tane fırın yapsam güzel olur. Şu an sadece taş kazdığımın farkındayım. Bu arada kaç level oldum oğlum ben? Oha, dört level olmuşum. Abi bir dakika. Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel kömürüm oldu. Kömür zenginiyim ben artık. Yeter, kasmayacağım ya. Abi demir ya. Lan neden haritada demir yok? Lan istemesem yedi yüz tane verir bana. Demir set yapıp sonra millete dalabilirim en azından. Sen nasıl bir madensin? Onları almayacağım çünkü ben kömür zenginiyim. Oo, demir işte bu. Kapanmayan. Bir set için kaç tane lazım? Bende on iki tane var. Oo, üç tane de burada gördüm. Bak gözümden kaçırdıklarım da varmış. Neyse, göğüslük falan yapabilirim. Göğüslük, pantolon. Abi yedili sekizli veriyordun sen eskiden. Oyun zorlaştı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada uzun zamandan beri video atmıyorum. Sebebi ne biliyor musunuz? Bilmeyin daha iyi. Biraz o tarafa doğru gideceğim. Bakırlar arkadaşlar hiçbir şey yaramıyor. Emin olun. Bu arada kazmam bitmek üzere. Demir kazma yaparız. Tek amacım şu an elmas bulmak. Böyle bir yarıkta da elmas bulamayacaksam ben hiçbir yerde bulamayayım abi. Bu arada yirmi altı tane oldu. Çok hızlı bir şekilde buluyoruz.
Of. Şimdi hemen bu demirlerin hepsini şey yapacağım. Madende her şeyi toplayacağım. Oo. Buralarda sana bir şey diyeyim mi? Buralarda kesin elmas var. <gasps> Dur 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 dur. Çekileyim öyle kırayım orayı. Ne? Üzerimde falan yok değil mi lan? Abi buralarda kesin elmas var var da. Şöyle kazacağım. Oo, şunu alacağım. Çakmak yapmakta iş yaparım. Sonra portala mortala gideriz. Güzel olur. Abi de buralarda hep çakılı. Buralar çok tehlikeli ya. Elmas var bak burada çünkü lav gölü var. Lavın olduğu yerde de kesinlikle arkadaşlar elmas vardır. Az önceki çakıllar düşmeyeydi iyiydi. Şuralardan kazacağım. Katman şeyi bile var. Şimdi nasıl elmas olamaz? Chat. Düşünsene bir tane creeper şimdi oradan beri patlıyor şimdi. Sonra yapışıyorum. Lava. Ay buraya kadar gelmişim abi, söverdim ya. Neyse bak elmas bulmadan bölümü bitirmek yok lan. Hadi. Sen atsan ben de inadım oyun. Ay bakır var. Lan bakır verme yeter. On dördüncü gün şeydeyim. Verme bana bakır, verme. Her tarafı kazacağım. Abi bu ne bakır bolluğudur ya. Ay anasını satayım. Bir dakika. Demir, tamam demir alayım. Oo. Orada çok fazla demirim oldu. Demir set yaparım. Hatta demir kılıç falan da yaparım. Güzel oldu bu da.
Yemek yesin biraz karakter. Bir de o ihtiyaç oluyor. Şunun yerine şey yapabilirim. Evet. Biraz karnımızı doyurduk en azından onlarla. Bir dakika. Benim şu an iki yüz tane şeyim var zaten. Bir dakika, yanlış yaptım. Ben daha hiç crafting table yapmadım mı? Ve aman envanterim her zaman olduğu gibi dolu. Onu da ben anlayamıyorum. Gözümden sakındım. Lan. Hemen zaten otuz beş tane de kömürüm var. Her gördüğümü almadım ama. Her gördüğümü alsaydım bir altmış dört stack falan olurdu. Güzel. Hemen şöyle. Ee, ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Girdi. Girdiye bunu koyuyorum. Tamam, sekiz tane ile birlikte bunları burada pişsin bunlar. Bir elmas yok mu? Allah'ını seven bana elmas versin. Bitireceğim herhalde abi böyle. Böyle olursa. Şuna bak. Lan kömür verme, verme. Ver lan. Hem zaten meşalem de az kalmış. Alacağım. Her şeyi alacağım. Madeni toplayacağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun o zaman. Çünkü yirmi bir dakika kayıt oldu. Gerçekten sıkıldım yani elmas aramaktan. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz e, yorum yapabilirsiniz veya videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.